Oh, I won't bite, but I will buzz.
Evet arkadaşlar. Mücadele zaferini tamamladık. 12'lik Guru Sam. Korkunç gaz kostümü gelecek şimdi arkadaşlar. Alıyorum arkadaşlar. Evet. Ödülüm ürkütücü gaz. Gördüğünüz gibi ürkütücü gaz kostümümüzü aldık. Gayet güzel bir kostüm bu arada. Güzel oldu. Bunu alabilirdim yani. Bunu verdi. Güzel. Starlarımızı da alıyoruz. 30 tane star açmış oldum turnuva boyu. Saçma sapan 3 tane şey çıktı. Ya o güzel ha, bak bu güzel ha. Bu güzel. Arkadaşı da bayağıdır bekletiyorum. Hemen alalım gazı. Niye böyle saçma sapan gözüküyor? Efektleri gözükmüyor lan şeylerin. Arkadaş arkadaş isteği atmıştı. Kabul ettim. Çok iyiydi diyeyim. Gitmem gerekiyor diyeyim. Kalp atalım bir de. Her zaman attığım Rosa kalp. Ve çıktım, ayrıldım arkadaşlar takımdan. Şimdi arkadaşlar mücadele zaferini işte gördüğünüz gibi şurada, etkinlik burada. Hiç yenilmeden 12 zaferimizi temiz bir şekilde aldım. Buradan maplerde ne oynanacağını da söyleyeyim. Zaten hepsi aşamalı mapleri. Ne hikmetse aşamalı da yenemiyorum ama burada hiç zorlanmadan yendik. Oo, 3'e 3 zaferimiz de bu arada 8000'i geçmiş oldu. Turnuva boyunca aldığımız zaferlerle 8000'i geçmişiz. Şimdi arkadaşlar şöyle şuradan gösterelim. Gördüğünüz gibi hiç yenilmedik. Daha yeni oynadım. Maçları gösteremedim artık. Onları boş ver. Şöyle anlatayım. Bunlar daha önceden oynadıklarım maçlar. 4 saat önce diyor. 40 dakika önce başlamışım. 35 dakikada hepsi tamamlanmış. Burada arkadaşlar bir tane takım buldum oyun aramadan. Yani kendi arkadaşlarım değil onlar. Önceden tanımıyordum. Takım buldum. Dur bunlar da değil lan. Bunlar knockout. Ha tamam. Evet şu. 33 dakika önce başlamışız. 4, 5, evet 30 dakikadan az sürmüş arkadaşlar. İlk baş bir takım buldum ama bu adamlar hiç güven vermedi yani. Maçı kazandık ama görmeniz lazım. Hatta göstereyim. Bayağı zor kazandık. Yani bala göte kazandık diyeyim. Herifler iyi gözüküyordu. Yani gizemli falan yapmış kulüp ligini. Dedim bunlar iyi oyuncudur dedim ama yani bu da efsanevi 3 yapmış mesela ama nasılsa birisi Türkmüş zaten. Yeniliyorduk az kalsın. Hemen göstereyim şunu hatta.
Saçma sapan bir oyun ya. Allah'ım. Bunu gördüğüm anda, yani bu maçı yaptıktan sonra hemen onlardan çıktım arkadaşlar. Dedim biz ikinci maçta yeniliriz. Şöyle hızlıca göstereyim. Hatta oyunun ilk kısmını göstermeye de gerek yok. Oyun sesini de biraz kıstım. Şöyle ilerletelim. Okey. Şimdi arkadaşlar zaten alan kontrolü diye bir şey bilmiyorlar adamlar. Ne bileyim, lane tutmuyor mesela Mo. Ortada benim oynamam lazım. Sağda onun oynaması lazım. Herif lane tutmuyor. Alan kontrolümüz yok. Saçma sapan az kalsın yeniliyorduk. Yani harbiden şansa kazandık gibi bir şey oldu. Heriflerin de karşıdakiler de şu Cin mesela 70.000 kupaymış. Bak burada izliyorsunuz işte. Surge seviye hızlı açması lazım. Burada ben çekemedim. Neyse ki Mo bozuk bir karakter olduğu için burada bala göte elmasları aldık kaçtık yani. Yenemeyebilirdik. Su orada daha önceden baskı kursa mesela alabilirdi Surge'ü. Böyle aldık arkadaşlar ama direkt bu takımdan çıktım. Ben dedim bu takımla gidersek yeniliriz. Hemen başka bir takım aradım. Bu arada şu çıkışlarda nedense bir şey göstermiyor. Hemen başka bir takım aradım. Ondan sonra gelen ilk takımla beraber de tüm zaferleri yenilmeden almış olduk. Bakın burada şu şekilde şu Gebri dediğimiz adam 72 kaymış. Dedim ya yenileceğiz biz böyle giderse. Hemen değiştirdim. Bu birinin küçük hesabıdır herhalde. Yani herif rastgele de o kadar da kötü gelmez. Sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi şu adamlarla değiştirdik. Bu adamlar daha iyiydi. Zaten şunu arkadaş eklemedim. Bunu arkadaş eklerim. Bunu arkadaş eklemedim. Ötekini arkadaş ekledim. İyi oyuncular. İkisi de iyi oynuyor. Özellikle şu adam Leone bayağı iyi oynuyordu. Oyun içi arkadaş gördüğünüz gibi. Gayet güzel bir şekilde onlarla kaybetmeden zaferleri aldık. İzletmeye gerek yok ama şunu arkadaş isteği gönderdim. Size şeyleri gösteririm. Şöyle bakın. Son durak diyor elmas kapmacada biz Meg Jin Surge girmişiz. Burada en iyi komplardan. Meg zaten çok iyi alan kontrol yapıyor. Surge de ilk seviyeyi açtı mı o lane'i çok güzel tutuyor.
Cin zaten ortada elmas toplamakla görevli. Eğer ters bir durum olursa da ultisiyle beraber oyunu tamamen tersine çeviriyor. Sonra ödül avı geldi. Ödül avında Max giriyorum ben burada. Normalde önceden girmiyordum ama Max burada bayağı güzel kontrol sağlıyor. Byron'la Belle zaten harika pikler. Onları da aldılar. Böylelikle yine 3 zafer aldık. Yıldız oyuncu 2 kere Byron olmuş. Bir kere ben olmuşum. Sonra soygunda Colette aldım. Zaten biliyorsunuz hiper şarjını. Crow önerdim Sorry Noob denilen adama da. Öteki Chuck aldı. Gayet güzel bir şekilde rahat rahat bunda da yendik. 3 tane zaferi. Sonra açıkta diyor. Burası sıkıntı bir map. Angelo aldım. Angelo gayet güzel. Surge iyi oynuyor bu adam zaten Surge'ü. Yani Surge'de de adam 2 kere yıldız oyuncu olmuş. Böylelikle tüm zaferleri yenilgisiz almış olduk. Ürkütücü gaz kostümü de bayağı güzel duruyor bu arada. Bunun değeri 150 taş mı? Ne? 79 taş mı? Gazı oynamıyorum ama oynamayı da düşünüyorum. Güzel kostümler var. Hemen bakalım değeri kaçmış bunun. Bedava vermeleri, yani mücadeleyle vermeleri güzel oldu. Bu süper ender kostümmüş. Yani 79 taş. Ama güzel kostüm. Almayı düşünürdüm yani. Ürkütücü gaz gayet, gayet güzel kostüm. Animasyonu falan bayağı güzel. Şimdi arkadaşlar şuradan mapleri de şöyle göstereyim. Mücadele tamamlandı diyor. 30 tane star verdi gördüğünüz gibi. Şurada 12 var. 9 daha 21. Burada 6 tane daha var. 27, 30 tane toplam stardan da şunları verdi. Yani biraz kötü oldu. Dur lan, yanlış yere giriyorum. Albay Raf'ın şeyini verdi. Nerede o Raf? Raf'ın şusunu verdi arkadaşlar. Şu pinini verdi. Ondan sonra Carl'ın spreyini verdi. Özel spreyini. O da şurada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Carl'ın spreyini verdi. Ondan sonra Maisie'nin en gereksiz aksesuarı, yani hiç kullanmayacağım aksesuarını verdi. Zaten ötekini satın almıştım. Bunu verdi. Yani saçma sapan aksesuar yıldız gücü verip duruyor bana. Geçen de Pam'in o hasar veren, ultisiyle hasar veren yıldız gücünü vermişti. Şu. Saçma sapan iş abi ya. Bırak bunu iş. Bir de ne verdi bana? Bir de en son Mortis, o güzel en azından. Mortis ağlama verdi, güzel. Gece yaratığını da alacağım arkadaşlar. Videoda almayı düşünüyorum. Zaten kalleşi aldım. Lili'nin ustalık çılgınlığı geldiğinden beri kasıyordum. Gece yaratığını almak üzereyiz. 3 maç falan kaldı. Videoda alacağım onu. Bundan sonra ünvan olarak gece yaratığı kullanacağız. Eğer Brawl Pass Plus'ı alırsam Azrail'i kullanacağım tabii. Surge kostümleri falan baya güzel. Ben zaten yani mainlerimden biri Surge. O yüzden almayı düşünüyorum. Öyle arkadaşlar. Bir de şu ağlamayı da ekleyelim artık. Hepsi güzel aslında ama ben de normal şey vardı aslında ama birazcık şunu kullana koyayım. Sonra değiştiririm ben bir daha. Bunu vermiş oldu. Güzel.
Evet, ürkütücü gazla oynayabiliriz aslında. İki el falan atalım ürkütücü gazla. Benim düşük kupa 7 level.
Stay calm.
Yanlış aksesuar almışım. Ben bilmiyordum ötekinin daha iyi olduğunu. Şu daha iyi aksesuar aslında. Hatta bunu satın mı alsak? Bunu satın alalım ya. 9 levele sonra basarız. Güzel, yıldız gücünü almaya şu anlık gerek yok.
You should be more
Şöyle hemen animasyonunu da görelim.
Get him, Spooky!
Baya güzel arkadaşlar. Evet, mücadeleyi de böyle tamamlamış olduk. İyi lan, ilk defa böyle hiç yenilmeden rahatça kazandım ha. Stres <laughs> yaşamadım yani. Hemen yazalım kulübede hatta. La Arapçaya geçme artık, yeter. Şöyle yıldız oyuncu olduğumuz maçı atalım. Ürkütücü gazımızı da atalım. Bunun da böyleymiş pini. Güzel. Baykuş Şeli'yi de alacağız ha. Baykuş Şeli'yi almak üzereyiz. Onu da videoda alacağım. Bakalım. Şuraya gelmiş Baykuş Şeli, onu alacağız. Bayağı beğendim. 150 taş, güzel fıstık gibi kostüm. Şu Grom'u da almayı düşünüyorum ama bilemedim yani. Baykuş Şeli'yi alacağız arkadaşlar. Brock falan gitti, onu almadım artık. 20 taş da yani. Gerek de yoktu ya. Baykuş Şeli bayağı güzel. Yani Cadı Şeli'nin yerini tutmaz ama alacağım. Zaten başka pek fazla kostüm kalmadı. Oynayalım gazla. 2 el. Bir tane de tek hesaplaşma oynarız. Video çok uzamasın. Öylelikle bitirelim arkadaşlar.
Is that Spike?
Bakalım atışları da değişiyor ha. Beyin atıyor, güzel. Patlatma işini şimdi yapacağım. Çok hızlı basıyorlar, gayet güzel. Knockout da çok işe yarıyor. Oo, hayalet şekli güzel lan.
So I get spooky.
Niye ben ulti basamadım? Aman aksesuar. Atın lan bu. Aksesuar atması lazım oradaki de.
Gotta stay calm.
Oha, ultisi ne böyle lan? Güzel. Zaferimizi aldık. Ultisi bir acayip ha.
Maybe Spooky can do Spike.
Gaz yüksek kupalı adamların favori karakterlerinden olduğu için gayet güzel oldu bu kostüm.
Missing out.
Yani 100.000 kupa insanlar Gaz'ı seviyor. Gaz oynuyorlar bayağı. Çok görüyorum. Şampiyonalarda falan da çok oynanıyor. Knockout'ta kullanırım ben bunu. 11'e basarım. Özellikle o açıkta haritası, aşamalı da olan, turnuvada da olan son knockout haritası. Bayağı iş yapar orada. Hasarı zaten yüksek. Ya abicim sen beni mi bekliyorsun? Ben anlamadım ki. Şu emojilerimiz de var aslında.
What was that?
Oyun içinde de güzel duruyor ha. Bastım ama hasar yetmedi demek ki. Evet, altı yüklükleri Rowley bayağı sıkıntı. Beyin fırlatıyor, güzel güzel. Attığında da bir şeyler çıkıyor etrafında. Bir animasyonu var. Abi yükleri kaçırdık. Aa, ulti atamadım lan. Salak gibi. Telefonla yavaş gidiyor. Bir sıkıntı var. Of, neyse. Tamam, böyle bitirelim videoyu ya. Güzel kostüm. Şu ekrandaki kırıklığı anlamadım bu arada. Bir konsept mi yapmaya çalışıyorlar bilmiyorum ama ekranda kırıklık var. Herhalde bug değildir. Belki konsepttir. Yani Cadılar Bayramı ile ilgili bir konsept olabilir. Cadılar Bayramı bir kostümümüz daha olmuş oldu ya. Güzel. Nerede Cadılar Bayramı kostümleri mesela? Bir kostümümüz daha olmuş oldu Cadılar Bayramı'ndan. Beyaz kurtumuz var. Bunu da turnuvada almıştık zaten. Bir turnuva daha kostümü almış olduk.
You should be more careful.
Güzel ya. Şu aşamalıdan çıkar. Onu öyle bekletirim ben. Şunu alabilirim satın. Şunu almaya gerek yok. Bende zaten şey Chester var, Loki. Kızıl Çak'a da gerek yok. Şunu belki alırım, bilmiyorum, daha düşünmedim. Ama Penny'nin şey kostümleri var. Ay laneti Penny falan var. Bilmiyorum artık. Şuraya da şeyimizi koyalım bu arada. Abicim yanlış söyledim, yanlış.
Gazımızı koyalım. Nerede o?
Good for me.
Evet, buraya da şu şekilde koyduk. 8003'e 3 zaferi de ulaşmış olduk böylelikle. 1,5 ay önce falan benim 5800'lü, bayağı hızlı kastık arkadaşlar. 8000 bayağı güzel duruyor. Böylelikle arkadaşlar 8000'de ulaştık. Hızlı bir şekilde bakalım 10.000'e çıkarmaya çalışacağım ben onları. Uzun kupaları da yapmaya çalışacağım. Daha böyle falan filan. Artık yeni güncellemede ne olacak bakacağız. 35 rütbe yapmayı deneyeceğim. 35 rütbe lazım bana. Yani o kadar eski oyuncuyuz ama 35 rütbemiz yok. Profilde gözükürse çok güzel olur. Bakalım 35 rütbeyi deneyeceğiz. Şu max kazanma serisinde en azından 33 yapabilirim. 77 yapabilirim. O şekilde görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.